Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam, kalp hastalıklarında ölüm skalasına bakıldığında dünyada en fazla ölüm kalp hastalıklarında. Bunun bir sebebi var mıdır acaba? İnsanlar kalplerini korumak için ne yapmaları gerekiyor?
Bütün dünyada bir hareket azlığı var. Yani teknoloji ilerledikçe insanların hareketleri de gittikçe yavaşlıyor. Eskiden insanlar kilometrelerce yürürlermiş. Hatta daha geriye gidersek av peşinde koşarlarmış. Şu anda altımızda arabalar, motosikletler, işte birçok mobil cihazlarla hareketsiz bir şekilde gitmeye başladık. Bu hareketsizlik de kalp sağlığı için olumsuz bir etki. Tabii diyetimiz, yediklerimiz, içtiklerimiz, yoğun stresimiz, havanın kirlenmesi de bunlara olumsuz etkiliyor. Bütün bunlar birleştiği zaman kalp sağlığında ciddi bozulmalara sebep oluyor. İşte bu yüzden de dünyada hala önde gelen ölüm sebepleri kalp.
Hocam, sürekli aile öyküsünden bahsediyoruz. Hastaların anne, baba, amca, dayı, bu ailelerde hangi akrabalık düzeyinde bir kalp hastalığı varsa biz riskli konumuna düşüyoruz.
Şimdi esas olarak bizim dikkate aldığımız şey anne babadır. Eğer anne veya babada bir kalp damar tıkanıklığı varsa çocuklarda olma ihtimali yüksektir. O yüzden onları da yoğun bir şekilde kontrol altına almak lazım. Mesela babada 35 yaşında kalp krizi varsa çocukları da 30'lu yaşlardan itibaren kalp kontrolünden geçirmek gerekiyor. Anne babada yoksa, dayılarda, amcalarda varsa bu ihtimal düşüyor ama imkansız değil. Hala riski biraz daha artırıyor ama esas mevzu anne veya babada olması. Tek birinde olması çocukları risk altına atıyor ama ikisinde de damar tıkanıklığı varsa alın yazısı gibi bir şey. Bu kalp krizi olarak da ortaya çıkabilir. İlk olarak stent olarak da anjiyo yaparsın, stent olur şikayetlerle gelir ya da bypass'a da verebiliriz hastayı.
Peki hocam, her göğüs ağrısı, kalp çarpıntısı kriz belirtisi midir? Biz hangi durumlarda acil olarak ambulans arayıp hastaneye gitmemiz gerekiyor?
Bu çok sorulan soru. Yani bize aslında hastalar, yani sosyal medyadan ziyade hastalar bizzat bu ağrılarla bize geliyorlar. Yani ya acile geliyorlar ya polikliniklere geliyorlar. Göğüs ağrısıyla. Göğüs ağrısının çeşitli şeyleri var, formları var. Bu formlarda mesela hasta bize direkt geliyor poliklinike, mesela oturdu. Neyiniz var diyorum, göğsüm ağrıyor. Orada bitmiyor bizim irdelememiz. Nasıl bir göğüs ağrısı? Yani hasta diyor ki göğsüm ağrıyor, yani nasıl olacak bir şey yok. Şimdi o zaman biz tarif ettiriyoruz. Tarif de şu. Hastanın göğüs ağrısı iğne batma, bıçak saplanma tarzı mı? Sanki böyle mengeneyle içeriden sıkıştırıyorlar gibi mi? Sanki biber dökmüş yanıyormuş gibi mi? Ya da göğsüme bir taş oturmuş veya öküz oturmuş derler hastalar. Öyle bir baskı, dışarıdan bir baskı şeklinde mi bir ağrı mı diye soruyoruz. Yani hasta tarif edemeyince biz de kategorileştirip bunların hangisine daha çok benziyor diyoruz.
Bunların farkı ne peki hocam? Hangisi daha riskli?
Şimdi Eğer bir hasta diyorsa ki bıçak saplanıyor, ki en çok gelen bize o, halbuki en kalple alakası olan da o.
Hı hı.
Hasta bize tam da kalbin üzerini işaret eder.
Hmm.
Tam kalp burası der. Evet, kalp burası. Tam üzerini işaret eder. Bıçak saplanıyor, iğne batıyor tarzı ve ağrı var der. Kesinlikle kalp değildir. Genelde insanda mide büyük bir organdır.
Oo.
Şimdi herkes burada mide var zanneder ama büyük bir organdır. Ta buradan başlar buraya kadar gider. Şimdi bu kadar büyük bir midenin de ağrıları farklı yerlerde farklı ağrılar olur. Mesela ortadaki kısmı yanma şeklinde olur. Yemekten sonra yanma hissederiz.
Hı hı.
Soldaki kısımdaki ağrılar iğne batma, bıçak saplanma olur. Hafif de yukarıda hissedilir. Tam da kalbin olduğu yerde. Zaten kalp burada, mide de hemen altındadır. Yani ağrıları birbirleriyle çok karışır. O yüzden de eğer bir hasta tam kalbin üzerinde iğne batması, bıçak saplanması bir tarzı bir ağrıyla bize geliyorsa bu kalp değildir, midedir.
Mide rahatsızlığıdır.
Direkt mide tedavisi başlayabiliriz yani net. Ama
Oo, çok güzel bilgi bu.
aması var. Ama sıkıştırma, yanma, baskı tarzı bir ağrıyla geliyorsa o zaman bir dur diyoruz. O zaman bir bakıyoruz, incelemeye başlıyoruz. Neyi inceliyoruz bu kez? Ağrı evet kalbe benziyor ama bu ağrı ne zaman oluyor ona bakıyoruz. Şimdi eğer bir hasta şunu diyorsa ağrım yürüyünce, merdiven çıkınca artıyor, dinlenince geçiyor, o zaman bu kalp ağrısı olabilir. Çünkü kalp ağrısı niye ortaya çıkar bunu bilmek gerekiyor, bunun mantığını anlamak için. Kalp ağrısı, kalbi besleyen damarlar var. Kalp bir top gibi düşün. Üzerinde de ağ şeklinde damarlar var. Bu damarlar tıkandığı zaman ağrı oluyor. Kalp sürekli çalışan bir organ. Sürekli hareketli. Ama nasıl bir arabada gaza bastığı zaman daha çok benzin harcıyorsa kalp de merdiven yokuş çıkarken, vücut daha çok çalışırken daha fazla çalışıp daha fazla kana ihtiyaç duyacak. Eğer damar tıkalıysa oraya kan gönderemeyip ağrıya sebep olacak. Olay bu. O yüzden vücudumuzu zorladığımız zamanlar ağrımız artar, kalp ağrısı dinlenince de geçer.
Hmm.
Belli bir 1 dakika 5 dakikaya kadar uzayabilir. 15 dakikaya kadar da uzar, iş ciddidir. Yani ağrının geçmesi de uzuyorsa iş ciddidir. Eğer bu ağrı merdiven yokuş çıkarken artıyor, dinlenince geçiyorsa bir kardiyoloğa başvurmak lazım. Eğer ağrımız merdiven yokuş çıkarken değişmiyor veya azalıyorsa veya ağrımız yatarken oluyor sadece ise veya ağrı sürekli oluyor ve eforla değişmiyorsa o zaman bu kalp değildir.
Hı hı.
Bu kadar basit bir yöntemle kendinizi kalple ilgili test edebilirsiniz.
Anladım. Kalp rahatsızlığıyla gelen hastalara genel olarak EKG, EKO, efor, işte tansiyon holter, ritim holter, koroner BT anjiyo. Bunların farkları nedir hocam? Bunları hangi sıklıkla yapmamız gerekiyor? Ya da yapmamız gerekiyor mu?
İlk başta yapacağımız testler hastaya zarar vermeyecek testler olmalı.
Hı hı.
Bundan ne demek istiyorum? Mesela koroner BT anjiyo, sanal anjiyo, multislice BT anjiyo dediğimiz hepsi aynıdır. Anjiyoda bir radyasyon yer, bir testtir ama yani bir ön testtir ama hasta kontrast madde dediğimiz tomografideki ilaçlı tomografinin ilacını yer, aynı zamanda da radyasyon yer. O yüzden bu en son tercih edeceğimiz şeylerden birisi ama şu günlerde en popülerlerden birisi.
Evet, çok popüler.
Çok popüler ama bence yanlış. Bu da bir balon gibi sönecek bir süre sonra doğru bir hareket olmadığını düşünüyorum. Kalp şeridi bir dakikada çekiliyor. Kalbin bu pembe kağıttır, genelde insanlar bilir. Bu kalbin elektriksel aktivitesinden tut da ritim bozukluğu var mı, damar tıkanık açısından bilgi kısmen de verebiliyor. Bunlar var mı gibi birçok bilgiyi içinde barındırabiliyor. EKG çektikten sonra hatta benim bir kuralım var. Poliklinikte hasta muayeneye gelmeden önce EKG'si çekilmiş gelir bana. EKG'sini görürüm, derdini dinlerim. EKG'si çekildikten sonra diğer bir test hastanın hikayesi, aslında en önemli kısmı burası. Hastanın derdi ne, ne şikayetleri oluyor, biraz önce anlattığım şikayetler ne zaman oluyor, hangi şikayetleri var gibi soruları sorduktan sonra hastayı ultrasona alırız. Yani kalbin ultrasonu, ekokardiyografi dediğimiz testi alırız. Bu ultrasonda kalbin anatomisini görürüz. Yani gözümüzle kalbin hareketlerini, iyi kasılıyor mu? Kalbin içerisinde odacıklar var. Bu odacıkları birbirine ayıran kısımlar var. Burada delik var mı yok mu? Kalp deliği dediğimiz şey var mı yok mu? Kalp kapakları iyi çalışıyor mu? Yani bazen kapaklar açılıp kapanırlar. İçerisinden kan geçer açıldığında, kapandığında geçmesini engeller. İyi açılıyor mu? İyi kapanıyor mu? İyi açılamıyorsa darlık vardır. İyi kapanamıyorsa da kaçak vardır gibi bunların hepsini ultrasonda tespit edebiliyoruz. Kalp zarlarında bir iltihabi durum var mı? Ultrasonda sıvı toplaması var mı? Gibi bilgileri de ultrasonda elde ediyoruz. Daha sonra eğer uygunsa ve karar verirsek hastayı efor testine alıyoruz. Efor testindeki amacımız da bu EKG'yi dinlenirken çekmiştik. Eforda hastayı yürüterek, kalbi zorlayarak dinlenmişken ortaya çıkmayabilecek bazı EKG'deki bulguları kalbi zorlayarak ortaya çıkartmaya çalışırız. Bir de kalbi zorlarken hastanın biraz önce anlattığım bu şikayetleri oluyor mu? Bunları da o arada gözlemleriz. Hepsini bir araya karar veririz ve hastayla ilgili bir tanı koyarız. Tanı ön tanıdır aslında, kesin tanı değildir. Bu ön tanı mesela hastada damar tıkanıklığı düşünüyorsak bir damar tıkanıklığı olasılığı yüksek diye bir ön tanı koyabiliriz. Böyle bir durumda da BT anjiyo değil, gerçek anjiyoyu ve bilekten anjiyoyu.
Anjiyo. Evet.
Artık kasıktan anjiyo yapmıyorum ben mesela.
Hocam farkı nedir onun?
Bilekten anjiyo.
Birazdan gireceğim bu konuya ama kasıktan ya da bilekten hasta için mi daha konforlu yoksa doktor için mi yoksa tıbbi olarak da farkı var mı?
Şimdi burada BT anjiyo ile ilgili pardon. Burada konvansiyonel anjiyo, yani bilekten anjiyo ile ilgili şunu belirtmem gerekiyor. Bu son noktadır. Yani biraz öncekiler ön tanıydı. Yani olasılıklardı ama kesin var yok nerede var gerçek anjiyoda ortaya çıkıyor. BT anjiyoda da değil, o da yanılabiliyor. Ama yanılmayacak tek bir şey var, gerçek anjiyo.
Evet, doğru.
Gerçek anjiyoyu da eskiden benim asistanlık dönemlerimde kasıktan anjiyo yapıyorduk.
Evet.
Kasıktan yapılan anjiyo girmesi kolay. Yani doktor için rahat rahat kocaman bir damar, hemen iğneyi batırdığın an giriyorsun zaten. Çıkması zor. Yani çıktıktan sonra aslında kanamayı durdurması zor. Bazen kanama içeri doğru, karna doğru yayılıp anlaşılmayıp en son hasta şoka girdikten sonra kanama tespit edilebiliyordu. Hatta bu kanamadan hastalar ölebiliyordu.
Evet.
Böyle bir tehlikesi vardı. Bir de bacakta bir tane damar var bacağı besleyen. Damara bir zarar, girdiğimiz damarda bir zarar ortaya çıkarsa o zaman da bu kez bacağı kaybetme riskleriyle karşı karşıya gelip ameliyatlık bilmem ne olabiliyordu. Zordu. Anjiyo eskiden korkuluyordu.
Evet, doğru.
Şimdi neden bu kadar korkulmuyor, neden bu kadar rahat anjiyo yapıyoruz kısmı bilekten anjiyoda. Bilekten anjiyonun avantajları şu. İç kanama riski yok çünkü dışarıda. İçeriye doğru bir işimiz yok. Kasıkta direkt kasıktasın, burada dışarıdasın. Kanasa da bir bandajla sorunu çözebiliyorsun. Ameliyatlık hale gelmiyor hasta. Şoka girmiyor, bir şey olmuyor. İkincisi, bacağı besleyen bir tane damar var. Kolu besleyen iki damar var. Ve bu ikisi avuç içerisinde birleşiyorlar. Yani girdiğimiz damarı tıkansa bile hastanın eline bir şey olmuyor. Yedek bir damar üzerinde çalışıyorsun. Neden yedek dedim? Bazen bypass'ta bu damar tamamen sökülüp bypass'ta damar olarak kullanılabiliyor. Yani bu damarı tamamen söksen bile ele bir şey olmayacak bir damar üzerinde işlem yapıyorsun. İşlem sonrası tıkanma riski var mı? Var ama hastaya bir zarar yine vermemiş oluyorsun. Bu da bunun güzel avantajı. Peki burada zor kısmı ne? Zor kısmı bize geliyor, bize kalıyor. Çünkü daha ince bir damar, girmesi daha zor.
İnce bir damar.
Bunun üzerinde eğitim alıp kendini geliştirmediğin sürece orada spazmlar, başarısızlıklar, kasaktan girmek zorunda olmalar oluyor. Ama yılların tecrübesi, insanlar da artık doktorlarımız da bu konuda tecrübelendikçe bu olasılıklar düşüyor. Kasağa dönmek zorunda kalmalar düşüyor. Şöyle örnek vereyim. Ben son 10 yıldır kasağa dönmek zorunda kalmadım.
Çok şükür. Elinize sağlık.
Ne zaman, hiç yapmadım mı? Yaptım. Zorunda kalmadım ama direkt kasağa girdiğim hastalar var. Bunlar da diyaliz hastaları. Diyaliz hastalarında kolda bu kullandığımız, anjiyo yaptığımız damar fistül olarak kullanıldığı için oraya girmek istemiyoruz. O zaman mecburen kasıktan yapıyoruz. Ama emin olun kasıktan yaparken hala tedirginliğim oluyor ama bilekte rahatım.
Hocam peki anjiyo bir tanı mıdır, tedavi midir yoksa hem tanı hem tedavi midir?
Anjiyo bildiğimiz laboratuvarda yapılan, yani radyoloji bölümünde yapılan değil de koroner anjiyo dediğimiz kardiyoloji kateter laboratuvarında yapılan anjiyo Bir görüntüleme yöntemidir. Ama şu var. Aynı kateter laboratuvarının görüntüleme yöntemiyle damar tıkanıklığını tespit ettiysek aynı anda hiçbir sistemi bozmadan tedaviye yani stente de geçebiliyoruz. Ama sadece anjiyo yaptıysak görüntüleme, ama hemen arkasında hiçbir şeyi bozmadan aynı damar yolumuz, her şey var. Devam ediyoruz, hadi arkadaşlar tedaviye geçiyoruz diyebiliyoruz.
Anladım. Stentle bypass arasındaki fark nedir?
Stent damarı içten açma yöntemidir. Bypass ise damarın o tıkanıklığını düzeltmek yerine bypass edip ikinci bir damar yolu bulma, yani yaratma kısmıdır. Yani bypass'ı darlığı dışarıdan bypass etmedir. Yeni bir damar takarsın oraya, yine akım oradan başka bir yoldan gider. Stent sisteminde ise içerideki tıkanıklığı tedavi ederek tıkanıklığı çözme işlemidir.
Peki hangi durumlarda stent ya da balon işe yaramazken bypass'a döner?
Çok fazla darlık varsa veya da çok kritik bir yerdeysek, damarların hepsi berbat durumdaysa o zaman bypass'a verebiliyoruz. Ama artık son yıllarda teknolojinin de gelişmesiyle bu verdiğimiz hasta sayısı neredeyse %10, %1'lere düştü. Yani eskiden 100 tane hastaya bypass'a verdiğimiz 100 hastanın şu an 99'unu vermiyoruz.
Oo.
Sadece bir tanesini veriyoruz. Çok nadirdir. Bu bizim için şöyle bir şeydir. Hastada risk analizi yapıyoruz. Risk analizi şu. Hasta hiçbir şey yapmazsak hayatta kalma riski ne kadar? Eğer stent takarsak riski ne kadar? Bypass yaparsak riski ne kadar? Bunların arasında en düşük risk hangisiyse buna karar veriyoruz. Burada da genelde kararımız biz kardiyologlar olarak stent oluyor.
Peki hocam, çok sık karşılaşıyoruz açık söyleyeyim. Hastaya anjiyo yapıldıktan sonra çok kısa süre içerisinde bypass kararı çıkıyor. Özellikle bu devlet hastanelerinde daha sık duyuyoruz. Biraz daha ileriye gidip böyle sizin gibi değerli kardiyologlarla görüştüğümüz zaman açılamayacak damar yoktur cümlesini çok sık duymaya başladık. Hastalar kime güvenecekler?
İki ucu keskin bıçak.
Evet.
Açılamayacak damar yoktur da çok iddialı bir laf. Yani açılamayacak damar yoktur ama damarı açma uğruna hastanın riske atmanız da gerek yoktur. Şunu biliyorum, çok fazla girişimsel olarak çok böyle inatçı, her şeyi açarım diyen kardiyologlar da var.
Hı hı.
Hiçbir şeye dokunmayan kardiyologlar da var. Bence öncelikle hastanın biraz önce anlattığım risk analizini iyi yapmak lazım. Yani hasta için en az riskli olan ve en çok faydalı olan neyse buna karar vereceğiz. Şimdi biraz önce dedim ya, genelde stent olarak karar veriyoruz ama bazen öyle bir damarlar var ki bu hastayı evet açılır ama bypass'tan daha riskli bir şekilde açarsın. O zaman bypass'a vermeyi tercih ederiz.
Hmm.
En düşük risk hangisiyse o yolda gitmek lazım. O yüzden hastalara şunu açılmayacak damar yoktur, bütün damarları açın diyen kardiyologların da mortalitesi, yani elinde kalan hasta sayısı daha yüksek. O yüzden En iyi kardiyolog en az hastası vefat edendir aslında. Böyle bir şey var. Tabii bu daha az hasta vefat etsin diye hiç dokunmayan kardiyologlar da var. O ayrı bir şey. <laughs> Yani aynı sayıda hasta baktığını düşün 3 kişinin. 3 kişi de aynı sayıda girişimsel işlem yapıyor. Birisi bütün damarları açmış. Birisi damarların çoğunu açmış ama en riskli olanları, yani orada artık hastanın riski, bypass riskini artmış damarlara dokunmamış. Birisi de hiçbirine dokunmamış. Hangisi idealdir dersen ortadaki ikincisi idealdir. Çünkü gerekeni yapacaksın, açması gerekenleri açacaksın, şartları zorlayacaksın ama riskin, o zorlarken riskin bypass riskini geçiyorsa orada duracaksın. Çünkü hasta için en ideali en düşük riskle hareket etmektir.
Peki hocam, anjiyo sonuçlarında en çok hastaların karşısına şu çıkar. LAD, RCA gibi damarlar gözüküyor. O damarlardan en risklisi hangisi? Damar tıkanıklığı oranı %70 üstü, %50 üstü, %90 üstü. Bunların hangisi en risklidir?
Şimdi kalpte 3 tane ana damar var. Bu 3 tane ana damarın ikisi sol tarafta, biri sağ taraftadır. Bu soldaki ikisi de önce bir tek damar halinde çıkıp sonra ikiye ayrılırlar. İşte o çıkıp ikiye ayrılmadan önceki damarda bir tıkanıklık varsa burası LMCA dediğimiz ana koroner arter, yani en babası orasıdır. Orada ciddi bir tıkanıklık varsa orada %50. Diğerlerinde %70 varsa müdahale sebebidir. Orada %50 bir tıkanıklık varsa genelde eskiden hep bypass'a veriyorduk.
Evet.
Şimdi riskleri tekrar analiz ettiğimizde artık oraya da stent takabiliyoruz. LAD dediğimiz damar tıkanması en tehlikeli olan damarlardan yine birisi. Kalbin ön yüzünü ve pompa gücünü en çok besleyen, yani en çok kasları besleyen damardır. Bu halk arasında aslında dul bırakan damardır. Yani genelde bu damardan kalp krizi, ani kalp krizi geçiren hastalar genelde çok fazla yaşamazlar. Yaşama ihtimalleri düşüktür. Ambulansla giderken ölenlerin çoğu böyle bir şeyden ölmüştür. O yüzden bu LAD önemli bir damardır. Genelde bypass kararını LAD veya LMCA'ya göre veririz.
Hocam, kalp ilaçlarının işte statin, beta blocker, kan sulandırıcı gibi ilaçların yan etkileri var mıdır? Varsa nelerdir bunlar?
Yan etkisi olmayan ilacın etkisi de yoktur. O yüzden hepsinin bir yan etkisi var.
Güzel cümleymiş.
Ama biz burada kar zarar oranına bakıyoruz. Yani en güzel ideal ilaç yan etkisi en az olan, etkisi de en fazla olan ilaçtır. Yani hedefte direkt nokta atışını 12'den hiçbir zaman vuramazsın ama 12 en yakın şeyin idealdir. İlacın idealdir. Bu ilaçlarda da mesela beta blokörlerin bir cinsel istek azalması veya ereksiyon problemi yaşayabiliyorlar. Bu önemli bir mevzu. Hastalar da sormaya çekinirler. O yüzden mutlaka poliklinikte özellikle hastayla baş başa kalıp bu soruyu sormak gerekiyor.
Hı hı.
Bazen hasta o ilacı da vermeyebilir. Yani kendi kendine işte kalp hastasıyım ben, o yüzden de bunlar oluyor zannedebilir. Halbuki hastaya sorsak ve bunun böyle bir yan etkisi olduğunu bilsek ilacı değiştirir. Farklı bir grup ilaca. Yani Yan etkisi, bu tarz yan etkisi olmayan ama ondan daha az etkili bir ilaca geçebiliyoruz. Alternatiflerimiz var sonuçta. Mecbur kalırsak her türlü değiştiriyoruz bunları. Kolesterol ilaçlarının da böyle bir yan etkisi olmakla birlikte, yani cinsel aktivite üzerine etkisi olmakla birlikte kas ağrısı, karaciğer üzerine olumsuz yan etkileri olabiliyor. Bakın olabiliyor, kesin olacak diye bir şey yok. Ama dışarıda haberlerde o yan etkisi kesin varmış gibi lanse edip hastalarımızın ilaçları bıraktırılıyor. O zaman da damarları geri tıkanıp hastalar gelebiliyorlar. Kolesterol ilaçları güzel ilaçlardır. Onları kesinlikle eğer damar tıkanıklığı riskiniz veya tespit edilmiş bir damar tıkanıklığı varsa kullanmanızı tavsiye ediyoruz.
Şu an çok fazla yine konuşulan bir konu. Aspirin kullanımı, reçetesiz aspirin kullanımı da çok yaygın. Hala geçerli bir uygulama mı? Aspirin kullanılır mı ya da hangi yaş gruplarında bir riski vardır bunun?
Yan etkilerden bahsettik. Aspirinde mide kanaması gibi bir yan etkisi var. Şimdi yine risk analizi yapıyorsun. Eğer damar tıkanıklığı riskin varsa aspirin veya eğer mide rahatsızlığı varsa mideye dokunmayan bir kan sulandırıcı kullanmasında fayda var. Ama hiçbir şikayet yok. Gayet sağlıklı bir insanın da durduk yere aspirin kullanmasının ona fayda değil, bu kez yan etkilerinden dolayı zarar verme ihtimali var. O yüzden doktor onayı almadan, bir doktora en azından riskleri analiz ettirip danışmadan kesinlikle aspirin kullanmasını tavsiye etmiyorum.
Uyku düzeni, stres yönetimi veya psikolojik faktörler kalbi ne kadar etkiler?
Kalp aslında vücudumuzun duygularının bir yansımasıdır. O yüzden stresli hallerde mesela göğüste bir sıkışma hisseder insanlar.
Evet, evet.
İşte kalp bunları hissettirir veya heyecanlandığımızda kalp daha hızlı atar, çarpıntı hissederiz. Bunlar kalbin reaksiyonlarıdır aslında. Bu reaksiyonlar çok fazla olduğu zaman, çok heyecanlandığımızda çok taşikardimiz olur. Hatta bayılabiliriz bile. Bazen de çok stresli olduğumuzda spazm, kalp damarlarında spazm olur. Bunu hissederiz, sıkışmayı ve bazen de krize bile çevirebilir. O yüzden bunlar etkiler, evet kalbimizi etkiliyor. Uyku düzeni ise kalbin ritimsel kısmını etkiliyor. Özellikle düzensiz uyku uyuyanlarda biz şunu görüyoruz. Kalpte böyle bir atımsal bir düzensizlik, yani bir genelde ekstrasistol dediğimiz tekli atımlarda bir ciddi artış hissediyor hastalar. Bize genelde onunla gelirler. Bize mesela ekstrasistol dediğimiz normal atışların araya böyle bir kalbim takla atıyormuş gibi orada bir şeyler oluyor deyip saniyelik bir şey olup geçiyor dedikleri şeyle bize geldiklerinde biz sorgularken mutlaka uykuyu da sorgularız. Uykuda şöyle bir şey var. Uyku sadece uyuma düzeni değil. Mesela 12'de yattı, 6'da kalktı. Her gün böyle bir düzenli uykusu var. Ama uyku apnesi var mesela bu hastanın. Eğer uyku apnesi varsa uykusu düzenli olsa bile uykusu kalitesiz olduğu için yine kalbin ritimsel etkilenmesine sebep olmaktadır.
Hocam, uyku apnesi tedavi edilebilen bir hastalık mı?
Kesinlikle, ama en çok ihmal edilen, en çok atlanan bir hastalık. Bunun ana sebebi hasta uykudayken oluyor. Hasta kendisi fark etmiyor olayı aslında. Ne kadar dramatik, aslında kendisini video çekse ne kadar dramatik bir şey yaşadığını uykuda görecek. Uyku apnesi insanlarda uykuda boğulurlar, iyice oksijensiz kalır. Neredeyse ölümün köşesine gelir, geri gider. Gecede 10 kere bunu yaşar.
Oo.
Bunu ancak eşleri bilirler.
Horlayan bir insan horlaması kesilir, nefesi durur.
Nefesi durur. Yani eşi der ki hocam der yani 30 saniye 1 dakika nefesi duruyor, bekliyorum, ölecek zannedip dürtüyorum derler mesela.
Tekrar horlamasını bekler böyle. Evet, evet.
İşte bunu yaşıyorsa aslında her gece o hasta boğulmanın eşiğine girip geri çıkıyor. Eşiğine girip geri çıkıyor. Çıkmanın sebebi de şu. İnsanlar refleks olarak uykuda ağızlarını kapatırlar, burundan nefes almaya çalışırlar. Eğer burunları tıkalıysa burada bir boğulma söz konusu olur ama bunun hasta bilinci açık olmadığı için de bu kez burundan nefes almak için kendini zorlar, zorlar, zorlar. En son artık kaslar da yorulur, kendini bırakır. Hani insan ölmeden önce iyice gevşer ya, ağız da açılır. Bu kez ağızdan nefes almaya başlar, kendine gelir. Her şey yoluna girince ağız geri kapanır. Döngüye tekrar başlarlar.
Döngü devam eder.
Genelde uyku apnesinin sebepleri bu olabilir ama başka sebepler de var. Santral dediğimiz beyinsel aktiviteden kaynaklı olan var. Çok fazla kiloya bağlı olan da var. Yani bu kez boyunda sıkıntı olan da var. Küçük dili uzun olduğu için olan da var. O yüzden uyku apnesi tespit eden insanlara mutlaka ve mutlaka ne olursa olsun bir kulak burun boğaz doktorunun kontrolü gerekiyor.
Hocam süper bir söyleşi oldu. Son olarak izleyicilerimize bir altın tavsiye vermeniz gerekirse kalbimizle ilgili koruma önlemleri, bir altın tavsiye alabilir miyiz?
Ne olursa olsun, ne kadar sağlıklı olursak olalım mutlaka ömrümüzde bir kere bir kardiyolog muayenesinden geçelim. Çünkü bazen doğuştan olan kalp rahatsızlıkları, kalp delikleri öyle hastada çok ciddi şikayetler oluşturmaz ama ileride başına büyük belalar açabilir. Veya damar tıkanıklıkları, gizli kalp hastalıkları gibi şeyler olabilir. Bu yüzden hiç çocuğunuzu da kendi ailenizde mutlaka bir kere kalp kontrolünden geçin. İkincisi, damar tıkanıklığı ailesinde veya kendisinde tespit edilmiş olup sülalesinde bol bol damar tıkanıklığı olan insanlara sesleniyorum. Mutlaka erken yaşlarda bol bol spora başlasınlar. Spor damar tıkanıklığını etkileyen en önemli faktörlerden birisidir.
Bugünkü söyleşimizi uzman doktor kardiyolog Murat Şener'le birlikte tamamladık. Kardiyoloji uzmanı Doktor Murat Şener'e bugünkü söyleşi için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.